Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün beyler gördüğünüz gibi bak yine ne var ne var ne var, bak hile var baba, gördün mü? Zınk zınk zınk. He, bak hepsini kafaya kayıyor. Şuradan da adamı görebiliyoruz. Oğlum çok güzel hile var. Yani bu eski hilelerden biri, neyse dur videoya geçecek, ben güzel bir şekilde anlatayım ben size. Şimdi beyler bu ee, gösterdiğim hile eski hilelerden biri. Ben bunu zaten paylaşmıştım ama biz bunu güncelledik. Çünkü eskisi ee, beyler olmadı yani, hata yedi. Ondan sonra indirme linki falan kaldırıldı, bir şeyler falan oldu. Biz bunu yeniledik, daha güzel ve seksi bir hale getirdik. Daha güzel eğimi falan kayıyor.
Ne olur bakmayın, adamı adamı yemez, yolcu öpmeyle. Adamı adamı yemez, yolcu öpmeyle.
Yani şu noktalar falan daha bir belirgin. Öbür öbüründe daha küçüktü yani. Daha boktan da öyle söyleyeyim ben size. Şimdi beyler bunu indirmesini Discord'dan veriyorum. Bu arada Discord açıklaması şeyde var. Açıklamada, linki açıklamada. Tamam, tıkla gel oraya. Discord üzerinden yani YouTube'dan veremem beyler. Buradan verirsem kanal kapanıyor. O yüzden o göt altına giremem. YouTube'a ama Discord'a gelirsen sıkıntı yok babacan. Hani V P N'le gir gel, video link odası var. Oradan indirebilirsiniz. Hile güzel bak. Bu, bu ban yedirmez. Ban yedirirse bak şerefsizim. O kadar ne söyleyeyim. Online server'a girdiğin zaman beyler ban yedirmiyor. Kesinlikle ban yedirmiyor. Ha Varguas'tan Varguat mıdır nedir her ne boksa ondan kırmızı olarak gözüküyor bak. Bak söylüyorum. Ondan kırmızı gözüküyor ama ban yedirmiyor yani. Serverlarda ban yedirmiyor. Dediğim gibi bak üstüne basarak diyorum. Çünkü ama eşek gibi böyle tak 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 vurursanız yedirir. O ayrı bir şey. Zaten ona da hile izin vermiyor. Çünkü biz ona göre ayarladık. Şimdi böyle bunun ayarını yapmanıza hiç gerek yok. Yapımına geçeceğim. Gördüğünüz gibi bak zınk zınk kafa kayıyor. Bunlar botlar. Botlarla oynuyorum şu an ama gerçek şeyde de sunucuda oynuyor. Hani bundan önceki S V boşaltıyoruz videosu var ya, bu hileyle yaptım işte. Güzel bir hile yani zınk. Hadi gelin bunun yapımına geçelim, nasıl yapıyoruz. Şimdi böyle yapmanız gereken tek şey e, ben size şunun indirme linkini Discord'dan verdim babacan. İndirdiğini masa üstüne falan attın değil mi? Attım baba. Extreme Injector V üç diyor bakın. Zınk açıyorsun. Okey. Şimdi sizin buralar boş bir şekilde gelecektir. Bura böyle gelecek. İlk oyunu açıyorsunuz. C S bir altıyı açtıktan sonra buradan select var bak. Select'e tıklıyorsunuz babacığım. En aşağı indirin burada C S bak H L nokta exe gördünüz mü? H L nokta exe'ye babacan bura zınk tıklıyorsunuz. Yapmanız gereken bir şey yok. Ondan sonra A D D D L L diyor bak. D L L ata. Zero V üç seçiyorsunuz. Otomatikmen buluyor zaten size. Inject diyorsunuz. Ondan sonra oyuna geri dön baba. Burada başka yapacağınız hiçbir bok yok. Yani beyler bu kadar. Güvenlik duvarını kapatmayı unutmayın, yoksa çalışmaz. Çünkü üçüncü parti yazılım diye algılıyor Windows. Hani hile falan trojan mrojan hiçbir şey yok. Hani bana güvenen varsa indirebilir. Oğlum hile falan olsa zaten ben kendim indirmem. Size de indirttirmem. Benim işim gücüm olmaz hileyle hurdayla. Anladın mı beyler? Trojandı mrojandı. Bu yani bu konularda rahat olabilirsiniz. Bakın bir de en son A W P ile göstereyim. Videonun bitişine doğru geçelim. Bak Hiç zoom açmıyorum beyler. Hiç zoom açmıyorum. Bak, otomatik açıp kapatıyor kendisi. Bak aim zınk diye bak kaymıyor, gördün mü bak. O yüzden hile yedirmiyor beyler size. Tamam, ağzımıza sıçtı. Neyse bu kadar. Eğer beğenmişsinizdir falandır. Fist abone like kafana göre takıl. Ama ananın ana, ana, hadi bak.